Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Kaç oynuyoruz arkadaşlar? Bir oynuyoruz arkadaşlar. GTA 1 oyun. GTA 1 oy oyunu ne arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi Aynen. Max. Evet arkadaşlar. İnterneti kapatıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Açıl hadi, açıl açıl açıl. Evet geldi arkadaşlar. İlk defa yani biz de oynuyoruz arkadaşlar bunu. İlk defa oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Açıldı. Açıldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar açıldı GTA karakterimiz böyle arkadaşlar. Silahlar da var arkadaşlar. Bu aynı Freaky'ne benziyor arkadaşlar aynı. Neyse. Canine, arkadaşlar. Koyu, dur bir şu adamla kaldı Şu adamı öldürelim arkadaşlar. Lan gel buraya. Hayırdır oğlum para versene lan. Yabi. Bi. Hadi bunun kafasına ben basayım. Gel buraya. Şşt. Gel buraya kaçma. Ölce. Allah ım. kafana basacağım senin. İyi. Hmm. İyi. Hmm. Hmm. Kafana seni. Kafana bastım oğlum senin ben. Kafana kafana salak. Kaçma gel buraya. Allah. Ayda yüzünü gördüm yüzünü. Allah başka daha GTA karakteri var mı acaba ya? Allah Allah. Wow. Neyse. <laughs> Anam. Dur bir giyin. Var mı ya? Dur ya. Bir giyim yapalım kendimize ya. Neyse. Dur giyinelim biz arkadaşlar. Giyiniyoruz şu an. Seçiyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlar alamadık neyse. Bir tane bir şey var. O ne öyle ya? Arkadaşlar o ne öyle? Gidip bakacağız zaten. Hiç. Neyse. Anam şimdi biz çarp mı çeviriyoruz? Ne yapıyoruz ya? GTA Weevil oynuyoruz arkadaşlar biz. GTA Weevil. Koş koş koş. Dur arkadaşlar şu adamı öldürelim. Ben abla dedi ki yani o şey değil ilacı şey yapacaktın yani. Bir sürü istiyormuş şey. Tamam. Neyse arkadaşlar. Hop şöyle dövdük. Adamı dövdük. Adı arkadaşlar adamı dövdük kolay Adamın eli kaldı. Adamın eli kaldı arkadaşlar baksanıza. Adamın eli kaldı. Ana polisler geliyor. Kim geldi şimdi? Kim geliyor arkadaşlar? Kim geldi? Gerçekten güzel. Ya kimse gelmemiş arkadaşlar. Neyse ya araba sürelim biz ya. Anam polis kaçtı. Arkadaşlar bir taktik uyguladım arkadaşlar. Haberiniz yok arkadaşlar ya. Haberiniz yok. Evet. Arkadaşlar haberiniz yok. Bir taktik uyguladım ya. Bir taktik uyguladım. Anam kaç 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 kaç. <Sessizlik> bir... Abi kaç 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 polize çarptık arkadaşlar. Polize çarptık. Kaç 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 kaç. Polize çarptık arkadaşlar. Biz ne yaptık böyle mı yaptık? Burası bizim şehrimiz arkadaşlar. Köy. Burası köy galiba. Abi arabaya bakın arkadaşlar. Ne oldu arabaya? Bu araba ne böyle ya arkadaşlar? Ben bunu sevmedim vallahi ya. Aldım da ama sevmedim vallahi. Arkadaşlar ben bunu denize gönderiyorum vallahi denize. Denize gönderiyorum arkadaşlar. Ne yaparsa yapsın bu araba. Abi bak atladık biz de atladık ya. Anam bulacağım. Bulacağım kalk. Kalk bulacağım kalk kalk. kalk. kalk, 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 kalk. ana, anne, oğlum geldiler işte kaç? Ana, adam öldürdük arkadaşlar kaçalım. Kaçın arkadaşlar kaçın kaçın kurtulacağız. Kaç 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 bizim eve gideceğiz arkadaşlar. Koca kaçıyor abi kaçıyor abi. Abi gel bak abi bir şey diyeceğim abi vurmayacağım gel abi. Abi yardım etin yardım edin. Kurtarın beni bu manyaklardan anam arkadaşlar. Yardım edin arkadaşlar. Adamlardan kurtarın beni ya. Sesini açtık arkadaşlar. Adam bile yardım edin diyor arkadaşlar. Yardım etseniz adama ya. Vay like Abi arabadan indin mi sen? canım abim. Öldürme abim. Olamaz arkadaşlar. Bunların sayısı çok fazla oldu arkadaşlar. Kaçalım. Oğlum hepsini döverim ben ben. Arkadaşlar ben hepsini döverim ya. Sıkıntı olmaz. Evimin etrafında dönüyor. Eve anam beni arıyorlar arkadaşlar kaçalım. Ve öldük arkadaşlar vallahi öldük. Öldük arkadaşlar ya yaptığımızı görüyor musunuz ya? Bizim hatamız arkadaşlar ama olsun arkadaşlar neyse. O abi kadını dövdük. Allah'ım. Hmm, yumruklarım abi. Al bakalım. Adam. Arkadaşlar ya kadını üç yumrukta öldürdük vallahi. Üç tokatta öldürdük. Ya ne tokat abi ya. Uçuyoruz arkadaşlar. Al, Arkadaşlar uçtuk baksanıza. Uçtuk.

Neyse baştan sona izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoppala. i̇şte binaya çıkarız böyle. Adam gibi çıkarız vallahi. Baksana. Doktor, edin. Anam. Anam. Anam yardım edin. Anam. Köbreğim kırıldı. Köbreğim kırıldı. Köbreğim. Anam. Bu taktik çok iyiymiş. Daha bir daha deneyeyim ben bunu. <laughs> Hop. Şöyle. Koş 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 koş. <laughs> Weep. <laughs> <laughs> Örümcek adam gibi atladı be. Anam. Yine öldük. Anam kırıldı böbreğimiz kırıldı böbreğimiz. Kırıldı. Böbreğimiz kırıldı böbreğimiz kırıldı. Böbreğimiz fakat kırılmadı. Ne <laughs> Allah'ım. <Ana. gülüyor> <laughs> Allah, Ya ne yaptık biz ya? tamam Neyse tekrar deneyelim. Kemiklerimizi kıracağız bu sefer. Anam kemik kırma videosu gibi oyunu oldu ya işte. <laughs> Abi ya bu sefer kemik kıramadık ya. Neyse tekrar. Oho, <laughs> <laughs> abi. Abi böldü ya baksana. Abi böyle uzandı ya yaptı abi. Abi yastık yorgan vereyim de yap kredini. Al bakalım. Sana da al. Sana da al. Al bakalım. Al. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi şöyle. Ee? Anam. Öldük arkadaşlar. Yüz kemiğimiz kırıldı vallahi de Vallahi billahi de kırıldı ya. Anam. Nereye geldik arkadaşlar güzelim ya. Arkadaşlar şimdi ya. öyle bir şey yapacağız ki arkadaşlar bakın GTA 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 5 burası arkadaşlar GTA 5'e benziyor ya arkadaşlar burada mekan varmış arkadaşlar gizli mekan varmış oraya gidiyoruz şimdi arkadaşlar koş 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 araba da var abi nereden çıktınız? Nereden çıktı bu ses arkadaşlar? Abi dayak mı istiyorsun abi? Abi o zaman al sana dayak. Abim dayak istedi arkadaşlar. Mecbur öldü ya. Abi şimdi sen de dayak ye. Al abi. Aa, abimiz de güzel. Arkadaşlar adamı arkadaşlar öldürdük arasın. Ablamızı da şöyle. Ablamızı ezelim şöyle ezelim. Ablamız hak etti Vallahi girebilmeydi Arkadaşlar şimdi çok uzakta Denizlerin ortasında bir mekan varmış Arkadaşlar Oraya gidiyoruz arkadaşlar Hadi bakalım GTA 5'in en... Orada helikopterler var bir şeyler var arkadaşlar Hatta size göstereyim arkadaşlar Bakın Bakın burası arkadaşlar Oraya gidiyoruz arkadaşlar Konum orası Dur hatta şöyle yapalım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamam. Ne gibi denen abla da kutuyu istiyor. Neyse arkadaşlar şöyle. Oha. İşte geldik arkadaşlar. Bakın şimdi. Geldik. Konum burada arkadaşlar. Konum burası. <laughs> arkadaşlar işte konum orası. Neyse. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Uy abimizi de öldürdük kafadan vallahi billahi. Ah. Arkadaşlar atlıyoruz. Atır mısınız? <laughs> Anam. Çok polis dolu arkadaşlar burası. <laughs> Geldik arkadaşlar. Dur <laughs> annemi de dakika. Dur tamam dur. Neyse arkadaşlar. Koş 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 koş. Neyse arkadaşlar. Koş koşalım arkadaşlar. Koşalım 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 koşalım. Koş koş koş. İşte burası. Arkadaşlar mekan işte burası. Koş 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 koş. Arkadaşlar bakın şimdi biz şuradayız ya. Şöyle geleceğiz arkadaşlar. Buradan böyle çıkacağız. Sonra böyle geleceğiz. Helikopter var arkadaşlar. Bakın şimdi. Size o helikopteri göstereceğim ve uçacağız gideceğiz arkadaşlar. Az kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Koş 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 Geldik arkadaşlar 3 metre kaldı. Şu an 3 metre kaldı abi. Adamımız yoruldu. Çıkalım bir şuraya arkadaşlar. Lan lan çıksana lan. Çıkamıyoruz arkadaşlar ya neyse. Biz doğruyu arkadaşlar GTA 5 haritasına çıkamıyormuşuz. Şey GTA 5 taşlarına çıkamıyormuşuz arkadaşlar. Geldik. Evet arkadaşlar geldik. Yu GTA 5 mekanına geldik arkadaşlar. Koş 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 koş. Neyse arkadaşlar koş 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 koş. koş. Neresi? Ya hadi gidelim gezmeye. Şöyle. Olsa gezmeye gider. Değil mi? Evet arkadaşlar koşalım. Geldik arkadaşlar. Şimdi orada helikopter var. Efsane helikopter var arkadaşlar. Ay uçak var arkadaşlar. Oraya gidelim bak arkadaşlar. Efsane olacak vallahi arkadaşlar. GTA 5'in en sevilen mobe, mobil arkadaşlar odur. Şöyle. Evet arkadaşlar geldik. Havalimanı orada arkadaşlar zaten. Orada havalimanı var. Her şey var arkadaşlar. Göstereyim size uçaklı. Uçakla uçaklu uçup arkadaşlar abi ateş ettik koş evet arkadaşlar bak seniz arkadaşlar şimdi kimin tanıtıp onu var ama oturmak böyle sahil kenarlarında oldu şimdi arkadaşlar şurayı size tanıtayım. Şu GTA 5 mekanını. Havalı bana. Sevmiyorum burada durmak. Hiç sevmiyorum. Burası neye benziyor arkadaşlar? Sizce burası neye benziyordur arkadaşlar? Yorumlara yazın. Uçuyoruz arkadaşlar. Ben size demiştim arkadaşlar. Bakın tık tık tık. Çaka hani Neyse yani, yani bir, bir Neyse bir, bir Arkadaşlar şöyle Büyük Herhalde. bir şehirde gezelim Sonra da Bizim Bizim eski Bizim eski şehre gideceğiz arkadaşlar be, <laughs> tuttum, hemen hemen. Neyse Bağra bağra <Gülüyor> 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 arkadaşlar. Evet. Baksana arkadaşlar kocaman bir şehir burası ya. Evet tolu arkadaşlar kocaman bir şehir olması vallahi de. Bu oyunu oynuyorsanız yorumlara yazın. Şimdi bizim eski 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 şehrimize gidiyoruz arkadaşlar. Orada benim evim var, eski evim var arkadaşlar. Ama burada bu şehirde evim yok. Bakın arkadaşlar. Şu atışı, atışı değil mi? Şuralarda benim evim bulunuyor arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar arkadaşlar <laughs> arkadaşlar baksanıza dur bizim şehir iniş yapalım arkadaşlar şimdi uçak uçak inişimizi yapıyor inişimizi yapıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Uh, uh. Uh, uh. Let's go, baby. Let's Evet arkadaşlar. İnişimizi yaptık arkadaşlar. Şehrimiz arkadaşlar. Şehrin manzarasını izleyelim arkadaşlar. Koşun koşun. Oha arkadaşlar ya şehrin manzarasına bakın baksanıza. Şehrin manzarası çok güzel arkadaşlar. Havalanalım daha güzel olur arkadaşlar. Koşalım koş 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 arkadaşlar şimdi tekrardan. Bizim arkadaşlar evimizi, bizim evi bulamıyoruz ya. Dur şurada işimizi yapalım arkadaşlar. Müsaade kadar gider. Dur. Hanım uçak gidiyor. Arkadaşlar uçak gidiyor. Ben Dur arkadaşlar. Şu kayalara çıkalım. Kayalıklara. Ama güzel. Havalanıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Yes, Korftis. Yes, Korftis. Yes, Korftis. Yes, Korftis. Yes, Korftis.

Arkadaşlar hazır mısınız? Uzun. Türk. My school. Koş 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 koş. Arkadaşlar şimdi şuraya saklanıyoruz arkadaşlar. Koşun. Burada bize asla polisler bulamaz arkadaşlar. Asla GTA 5'in en yüksek yeri burası arkadaşlar şu anda. GTA 5'in yüksek yeri. Dur arkadaşlar şunla bir tur atalım. Dur şunla bir tur atalım. Arkadaşlar zıplayalım trambolinde çok yükseğe zıplıyoruz arkadaşlar biz. Yuh. Evet arkadaşlar şurada. Şarkımızı da açtık Hadi bakalım Açalım şunu da açalım arkadaşlar Yes Korki Yes Tur atıyoruz arkadaşlar Hazır mısınız Hop çok fena drift attık arkadaşlar ya bir daha yapak. Bir daha yapalım mı arkadaşlar? Hadi bakalım bir daha yapalım o drifti. <laughs> arkadaşlar atıyorum. Drift atıyorum. <laughs> arkadaşlar hazırsanız bu arabayı uçurum atıyorum arkadaşlar. Durun arkadaşlar. arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar gidiyoruz. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Uğulara köleciyiz arkadaşlar. Tekrardan. <gülüyor> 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 arkadaşlar birazcık derinleri gezelim. Anam. Boğulmaya başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Boğuluyoruz abi. Boğuluyoruz abi. Anam. <laughs> Buralara baksanız arkadaşlar. Yunus gibi balık gibi. Balıklar ya yok arkadaşlar? Çünkü GTA 5 haritası buralar arkadaşlar. Ve Allah rahmet eylesin. Öldük. <laughs>